Arkadaşlar herkese yeniden merhaba. Long Dark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kendimizi zar zor buraya attık. Az kaldı dışarıda donuyorduk. Şu an uyuşuyoruz, yorgunuz, çok susadık ve karnımız çok aç ve bir saatlik gündüzümüz kalmış. İsterseniz bunları birazcık değerlendirelim. Birazcık tamamlayalım. Ardından uyuyalım. Çünkü 13 saat, hatta 12 saat uyusak bir gecelik gecemiz kalır. En azından bir gecelik, bir saate gecede dışarıya bakarım ben. Ondan sonra amacımız diğer çiftlik evine doğru gitmek. Ardından şeye gideceğim. Bir dakika. Su damlası sesi geliyor. Acaba bu tuvaletlerde su tekrardan yükseliyor mu? Öyle bir şey oluyor mu? Öyle bir şey olmuyormuş. Sürekli su sesi duyduğum için belki bir şekilde hani buralara su doluyordur diye düşündüm gençler. Emin değilim, ne düşündüm bilmiyorum ama belki suyumuzu arttırabiliriz diye düşündüm. Şu an ne kadar suyumuz var mesela? Tam olarak bilmiyorum. Ama bir sağlık durumu sıkıntımız var sanırım. 3 litre su ve bolca da yiyeceğimiz var aslına bakarsanız. Okey, gayet iyi. Uyuşuk geçecek uyuduktan sonra, yorgunluğumuz geçecek uyuduktan sonra. Yalnız çok susadık ve karnımız çok aç. İsterseniz bunu hemen bir ayarlayalım. Bozulmakta olan ezilmiş etli fasulye yemek istiyorum. Bunu bir hemen çalıp tüketelim hızlıdan. Gençler teşekkür ederim bu arada göstermiş olduğunuz ilgi için. Bir önceki bölümün anketinde başarabilir miyim, tamamlayabilir miyim diye sormuşum. Yaklaşık olarak 1300-1400 kişi tamamlayabilirsin cevabını vermiş. Aslına bakarsanız ben sizin kadar ümitli değilim. Çok ciddiyim ama değilim. Bakalım, bilmiyorum. Aslında bu konsantre sütü yemesem çok daha iyi olacak biliyor musunuz? Çünkü 750 kalori veriyor ve bu hakikaten çok faydalı. Hem susuzluğunuzu gideriyor hem açlığınızı gideriyor. O yüzden bunu şimdilik yemeyeceğim. Şu an durumum nasıl? Ağzım kuru. Birazcık da su içelim. Tamam mı? Ardından direkt yatağa gireceğim ve 12 saat deliksiz uyumak istiyorum. Çünkü vücudumuzun ısınması lazım. Ve günümüzün bitmesine bir saatten az bir zaman kaldı. Şöyle bir 12 saat uyusam hem bayağı dinleniriz, hem ısımız yerine gelir, hem de belki ayı bakarsınız uzaklaşmış olur, emin değilim. Bu arada araba tarafına değil, tam ters. Niye böyle oldu ya? Oğlum bunu istemiyordum ya. Bir saat daha uyuyamam muhtemelen çünkü çok dinlenmiş vaziyetteyim şu an. Sadece çok susadım. Hiç problem değil, susuzluğumuzu gidebiliriz. Güneş tekrardan kendine gelsin. Eve sanırım buradan girdim. Dolayısıyla buradan çıkmam gerekiyor. Yani araba ne taraftaydı acaba ya? Yoksa buradan mı çıkmamız gerekiyor cidden? Emin değilim. Her neyse bir şey olsun da biraz zaman geçirelim. Şu an zaman geçebiliyor muyuz ayakta mesela? Kampçılık. Geçebiliyoruz. Bir saat zaman geçirelim gençler. Hava şu an çok kötü. Onun farkındayım. Ve nefret ediyorum havanın böyle olmasından. Çünkü bu havalarda hiçbir şey yapamıyoruz abi. Ve kaynaklarımı tüketiyorum. Sürekli olarak kaynaklarımı tüketiyorum. Elden avuçtan yiyorum ve fazla bir şey katamıyorum kendime. Çünkü etrafı gezemiyorum. Yaklaşık kaç saat gece kaldı bilinmiyor. O halde bir saat daha vakit geçirelim. Ve gündüz oldu gençler. Şu an gündüz oldu. Hava berbat olduğunu hissediyorum. Bir bakalım dışarıdaki hava nasıl? Bir bakalım dışarıdaki hava nasıl? Araba bu tarafta değil diye tahmin ediyorum ben ya. Böyle, umarım öyle değildir.
Bu havada dışarı çıkmak ne kadar mantıklı gençler? Bu havada şu an dışarı çıkmak ne kadar mantıklı? İşin iyi yanı, şurada barikatları falan filan görüyorum. Orada barikat falan var. Silo burada. O halde araba şu tarafta. Ben var doğru taraftayım biliyor musunuz? Hatta böyle çıkıp dümdüz böyle gideceğim. Yalnız bu havada tabii ki dışarı çıkamam kesinlikle. No thank you. Ayı herhalde inine kaçmıştır. Veya dağda bir yerde kendini yuva bulmuştur diye düşünüyorum. Çünkü bu havada kendisi de gezeceğini sanmıyorum. Bu hava ne zaman düzelir emin değilim. Birazcık böyle vakit geçireceğiz. Her neyse biraz sohbet edelim. Birazcık. <coughs> Boğazım. Birazcık sohbet edelim istiyorum. Lütfen gençler bu videonun altına Subnautica yorum atmayın. Hani Subnautica'yı oynamaya çalışıyorum. Bu arada şundan da bahsedeyim azıcık. Oynamaya çalışıyorum vakti geldikçe fakat yeni güncelleme olmadığı için ben ekleyecek bir şey bulamıyorum aslına bakarsanız. Tam olarak size ne gösterebilirim? Her defasında farklı şeyler göstermek istiyorum ama bunu yapamamak, bunu yapamayacağımı bilmek daha doğrusu biraz canımı sıkıyor çünkü sürekli olarak base yapımı, sürekli olarak balık avlamak falan filan gösterimi size biraz mantıksız geliyor. En azından bana mantıksız geliyor çünkü hep aynı şeyler. Hastalık araştırma merkezine gittik, oraya bir şey eklenmedi. Bir sonraki güncellemeyi beklemek zorundayız. Bilmiyorum nasıl olacak. Bakın burası 3 derece bu arada. Kapıyı açınca değişiyor mu? Yine 3 derece. Burası yine 3 derece. O halde kapıyı kapatalım. Bak kapıyı kapatınca camlar kırık olduğu halde ses buraya gelmiyor. Muazzam. Bayıldım. Okey. Şimdi bildiğim kadarıyla burada normalde şey olması lazım. Plastik bir konteyner. Ben çünkü birkaç kere bu eve... Aa, sanki düzeliyor gibi hava, emin değilim. Bu Pleasant Valley'in hani adı güzel vadi, hoş vadi, tatlı vadi. Fakat hava durumu herhalde çok kötü veya bilmiyorum biz mücadelede olduğumuz için mi gün aşırı hava böyle oluyor? Emin değilim. Dünü baz alacak olursak gündüzün bitmesine 6 veya 7 saat kala hava durumu düzelmişti veya daha az, emin değilim. Yani bizim şu an nereden baksanız <gasps> yaklaşık birkaç saat gece kaldı diyor. Ulan hala gecede miyiz biz? Ciddi olamazsınız gençler. Şurada bir saat daha zaman geçelim. Ağzımız... Aa, gündüz oldu vallahi. Oğlum çok iyi. Evet. Okey. Şöyle yapacağım bir saniye. İçeri girip öbür kapıdan çıkayım. Ben hakikaten doğru tarafa doğru mu bakıyorum onu öğrenmek istiyorum. Burası arabaya doğru bakan tarafta. Gerçi hava çok kötü olduğu için arabayı göremeyebilirim muhtemelen ama denemekte yarar var. Bilmiyorum. <laughs> Yine bilmiyorum abi. Tam olarak hangi yönden çıkmam gerektiğini bir de burası var ha. Hadi bir de burayı deneyelim. Bir de bu evin 3 tane kapısı var çünkü en azından alt katta.
Havanın düzelmesi lazım kesinlikle. Öbür türlü yapamıyoruz gençler. Hava düzelmediği takdirde ben hiçbir şey şu an yapamam. Geçen sefer olduğu gibi direkt koşmak istemiyorum. Çünkü geçen sefer şansımız biraz yaver gitti. Ateş falan yakabiliyorduk. Şu an mesela hiç mekanlarda kamp ateşi yakılamaz değil. Biz şu an kamp ateşi yakamayız. Çünkü hiçbir şekilde oduna sahip değiliz. Bak odunumuz var. Evet, sahip değiliz derken biraz yanlış konuşmuş olabilirim. Meğersem sahipmişiz. Ayı bize burada saldırabiliyor mu emin değilim. Muhtemelen saldıramıyordur. Bak şurada merdiven var abi. Ve yemin ederim ayak sesi duyuyorum. Tam şu tarafta. Bakın tam evin şu tarafında ayak sesi duyuyorum. Size yemin edebilirim. Şöyle E'ye basarak leanleyemiyoruz değil mi? Peki. Hadi hava lütfen. Lütfen. Bu taraf mı acaba ya? Ha, bir yerde köprü olması lazım. Köprü. Herhalde burası. Şu sağ tarafta bir yerde köprü varsa hava durumunun düzelmesi lazım ki benim görüş açım iyi olsun. Şu an mesela kaç saat gündüz kaldığı belli değil çünkü işte hep hava durumu bunlar. Dinlen, içeride biraz uyuyalım mı bir saat kadar? Şu an bir saat <laughs> uyuyabilirim sanırım. Hadi bir saat daha şansımızı deneyelim çünkü hava durumu kesinlikle daha iyiye gitmiyor. Şunu yere yerleştir bakalım. Uyku tulumunu da şöyle 2 saat uyuyalım. 2 saat belki fayda sağlayacak. En azından hiç değişmedi abi. Ama kaç saat gündüzün kaldığını şu an gösteriyor oyun bana. Biraz daha iyileşmiş olabilir mi hava durumu? Öyle bir şansımız var mı? Olabilir. Çok ciddiyim. Hadi lütfen. Lütfen artık şu şeyi tamam. Vallahi düzelmiş. Vallahi vallahi vallahi. Asla. Evet düzelmiş abi. Yalnız çıkmamız gereken yer burası değil. Onu gördüm. Bir de öbür tarafa bakalım. Bir de öbür tarafa bakalım. Ay, arabayı bulmam lazım benim. Arabayı. Hadi araba. Çabuk. Burası da değil ya, kafayı sıyıracağım. Bu oyunda bir pusula falan yok mu ya? Çok ciddiyim, bu oyuna pusula lazım. Hem de en as soon as possible. Hey. Evet, araba burada. Araba buradaysa direkt bu yönden çıkacağız. Araba buradaysa direkt bu tarafa doğru gideceğiz gençler. Haberiniz olsun. Okey. Çıkıyoruz ve gidiyoruz. Haydi bakalım. Yani sola doğru sapacağım hafiften. Şimdi direkt koşacağım. Çünkü ayı mayı etrafımda olabilir. Ben gerçi görmüyorum ama o beni görüyor da olabilir. Evet, ayı mayı yok. Okey. Gayet hoş. Gayet güzel gözüküyor. Şu an mesela ağırlığım nasıl? O 23 kilo taşıyorum. 23 kilo üzerinde ne var bilmiyorum. Aa, köprü de orada, harika. Şimdi bakın, radyo kulesi de burada. Oraya da çıkacağız, haberiniz olsun. Yalnız öncelikle ben şeye gitmek istiyorum. Buradaki eve. Buradaki eve gideceğiz. Çiftlik evine. Çiftlik evinden sonra tekrar geri döneceğim şuraya.
Şu tarafta bir yerde çiftlik evi olmalı. Buraya tekrar döneceğiz. Bu yoldan geçeceğiz. Radyo kulesine çıkacağız. Orada silah olabilirmiş. Gerçi orada bulduğumuz silahla muhtemelen peşimizdeki ayıyı öldüremeyiz. Ama kurtları falan filan öldürebiliriz. O yüzden buraya döneceğiz. Radyo kulesine çıkacağız. Radyo kulesinin arka tarafında da bir şey varmış. Tünel. O tünel beni gizemli göle götürüyor. Dolayısıyla şimdiki patikamızı ben çizdim. Plan yapmadan bu oyunu asla oynamamak gerekiyor. Ben planımı yaptım. Ve kendimi o yüzden biraz daha rahat hissediyorum. En azından neler yapacağım, bir sonraki adımda ne yapacağımı biliyorum. Görüş açımın iyi olması gayet hoş. Şurada bir yerde çünkü biliyorum şey var. Şurada hareket eden siyah bir şey gördüğümü yemin edebilirim. Karakterim bu arada abi eksi 27 derece. Hava durumu Pleasant Valley'de çok soğuk. Etrafımıza şöyle bir bakalım. Arkadan kovalanmıyoruz. Solumuz boş. Sağımız boş gibi. Bak bu arada gençler sağ tarafta elektrik telleri var. Giderken sağda elektrik telleri varsa dönüş yolunda elektrik tellerimizi solumuza alacağız.
My fingers feel numb.
Okey. Bunu unutmamam lazım çünkü yön bulma konusunda bunlar bana yardımcı olacak. Çünkü her yer birbirine benzediği için açıkçası yer bulması bu oyunda bir hayli zor. Okey. Dönüş yolunda elektrik tellerini soluma alacağım. Çok iyi. Bunu bulduğum iyi oldu. Şimdi birazcık koşabiliriz sanırım. Çiftlik evini ciddiyim gördüm. Allah'ım oley. Şu evler burada. İyi bak, dönüş yolunu nasıl yapacağım biliyor musunuz? Şu trailer falan filan var. Burada bir tane kapı var tahtadan. Okey. Tamam. Dönüş yolu biraz daha kolay olacak. Aslına bakarsanız evlerin arası çok uzak değil. Ben haritadan baktım. Mesela Google Map'i kullandım. Google Map diyorum ya, Allah'ım yarabbim. Google görsellere Pleasant Valley Map yazdım. <laughs> Çok şaşırdınız değil mi? Evet, böyle bir şey yaptım. Oyun haritasına baktım birazcık ne var ne yok gibilerinden. Aa, şurada başlarında ambar var. Gerçi ambar değil herhalde o. Çiftlik evi. Ambar şey değil miydi? Buğdayların konduğu yere mi ambar diyoruz? Bunlar da ambar deniyor. Tatlı Vadi binaları. Okey. Pekala Tatlı Vadi. Belki içeri yağmalarken biraz daha hava durumu iyileşebilir. İçeride tehlikeli yaratık var mı? Yoktur herhalde. <clears throat> İnşallah yoktur. Aa burası. Oh, içeriye bağlanmıyor mu bir an diyecektim. Şunu bir yakalım. Buna çok fazla ihtiyacımız zaten olmuyor. En azından bir şeyleri kaçırmayalım buradaki. Gerekli gereksiz şeyleri almayacağım. Temel alet hiç gerek yok. Toplamayalım bunları. Burayı aslında biraz hızlı yağmalayalım çünkü vakit dar. Abi sedir çırasını da alalım çünkü ateş yakmamız gerekebiliyor. Gerçi bilmiyorum ayı ateşten kaçıyor mu? Özellikle kurmuş olduğunuz ateşten. Şu an kurmuş olduğunuz ateşten diğer canlılar kaçıyor mu onu da bilmiyorum aslına bakarsanız. Ama kaçıyor olması lazım. Orada birisi ölmüş gençler. Peki. Ceset. Ne olur üzerinden yemek çıksın.
Hope I can still eat this.
Ezilmiş köpek maması. Ezilmiş köpek maması sanırım sağlam olanlardan biraz daha az kalori veriyor.
Kaputu açalım. Kaputta herhangi bir şey yok. Arabanın içine hızlıdan bir giriş yapalım. Arabanın içi boş gözüküyor. Biz çam ağacı. Ne güzel. Eldiven kutusuna bakıyoruz. Harbiden eldiven çıktı. Gerek yok. Çünkü benim sahip olduğum eldivenler daha iyi gibi hissediyorum. Bendeki pamuklu mu, yün mü öyle bir şey vardı. Buranın bir de üst katı varmış bu arada. Yalnız köşe bucak bakıyorum. Ahır evinden ayrıl. Hayır. Henüz üst kata bakmadan ahır evinden ayrılmak istemiyorum. Buradaki işimiz hakikaten çok kısa sürdü. Birkaç arkadaşımız buraya gelmememi söylemiş. En başında orada bir şey bulamayacağına söylemişlerdi. Keşke onları dinleseydim diyorum. Şu an uyuşuk hissediyoruz. Biraz daha uyumam lazım benim burada. Benim biraz burada zaman geçirmem lazım çünkü donabilirim. Hakikaten donabilirim. Aç bakalım şurayı. Levye 1,5 kilo ağırlığında. Levyeyi burada taşımak istemiyorum fakat böyle durumlar için.
Don't want to run out of water.
Oho, kocaman su. 1 litre, harika. Yıpranmış kargo pantolonu bakın iyi olabilir. Buradan aşağı düşmeyiz değil mi? Al abi kumaşı. Sakin. Hoppa. Bu ne? Hurda metal. Hiç gerek yok. Çekmeceye bakıyoruz. Alalım. Diğer levyeyi kesinlikle almıyorum. Yıpranmış zırh eldiveni. İşte bu. Şöyle bir söndürelim. Bakalım topladığımız eşyalar bize neler sağlayacak. Burada herhangi bir şey kaldı mı? Kalmadı. Peki. Direkt çantamızı, kıyafet bölümünü açıyoruz. Şimdi yıpranmış iş bir şeyi buldum ben. Yıpranmış kargo pantolonu. Bunu gençler tamir etmek istiyorum. Çünkü bu iyi bir pantolon. Ve şu an havayı 0 derece hissediyoruz. Alt katlar daha sıcaktı biliyor musunuz? Alt kata inelim mi? Hadi oğlum. Lütfen başarısız deme bana. Lütfen. Zaten zar zor hayatta kalıyoruz. Bari sen benim... Bak şu an pantolonumuzu tamamladık biliyor musunuz? 1.5'a 0.5 veriyor. Diğeri 1.5'a 2. O yüzden hem bu ıslak. Bunu giyelim. Şunu hemen toplayalım. Kumaşını bize versin. Niye ısınamıyorum ben? Bir dakika, alt kata ineceğim. Bir saniye. Alt kat sanırım daha sıcaktı biliyor musunuz? Böyle bir şey olabilir mi? Buranın üst katı 0 derece. Alt katı 1 derece. Cesedin yanı mesela kaç derece? 1 derece. O halde burada takılalım birazcık. Şimdi başka ne buldum ben? Eldiven buldum. Çok güzel bir eldiven bulduğumu söyleyebilirim. 0,4 bakın 1. Ve kondisyonu daha %52'de. O halde şunu şöyle onaralım. Aa, deri lazım. Tüh. Tüh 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 tüh. Okey. 09 05 01. Giy abi. Daha iyi durumda bir beremiz sanırım yok.
Bakın bunu %23 03'e 02 veriyor. 27 bu da. Hangisi daha iyi? Yün, yırtık yün kaşkol mu? Yoksa yırtık uzun yün kaşkol? Bence bu daha iyi değil mi? Bunu bir tamir edelim bakalım. Bunu bir tamir edelim bakalım. Lütfen. %60 onaracak bu arada. <gasps> Tabii yapabilirsek. Çok susuzuz, farkındayım. Tamam. Susuzluğuma dikkat etmedim. Bilmiyorum, bir an bir gün var ya, bunları tamir ederken böyle susuzluktan dın diye gideceğim. <laughs> Çok hissediyorum. Bir litre suyumuzu bulduk. Dilimiz damağımızı halledelim. Bu arada ısınamıyorum ben. Buna bir çare bulmam lazım. Burada bir yerde varil var mı? Yakabileceğim bir varil olmalı burada bir yerde. İşte bu ateş varili. Ateş varili mi? Bir dakika. Ateş varili. Cidden öyleymiş peki. Çam odunu, çubuk. Çubuğun şansı %30-60 olduğu için şu sedir çarısını deneyeceğim. Bu da %60'mış. Bir saat en azından. Ateşimizi yakalım. Bu arada hızlandırıcım yok. Dışarıda ateş yakmak benim için çok çok şu an tehlikeli. Ki yakamam da muhtemelen çünkü bu kadar süre çok zor abi. Ki
Why didn't that work?
Neden işe yaramadı ki ben de bilmiyorum. Sedir çarısını kaybettiysen çok sinirlenecektim. İyi ki sedir çarısını kaybetmedik. Çabuk ateşi yakalım. Ardından kıyafetlerimi birazcık daha tamir etmeye girişeceğim. Keşke öteki evdeki... Abi ciddi.
Damn it. Come on. Come on.
Lütfen. Ay yakamıyorum. Tutuşturucum yok. Ya lütfen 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 lütfen. Tutuşturucu yap abi. İyi ki dalları almışım. İyi ki stickleri, çubukları falan toplamışım gençler. Dışarı çıkabilirim birkaç stick toplamaya fakat stick ağaçlardan düştüğü için ve şu an etrafında benim ağaç olmadığı için en yakın ağaç sanırım şöyle bir 150-200 metre, yine biraz yürümem gerekecek. Bu da soğumamız anlamına, üşümemiz anlamına geliyor daha doğrusu. Bu sefer işe yaramış olması lazım. Çünkü iki kere üst üste iptal oldu. Çabuk çabuk. Hızlandırıcı çok önemli. Çok önemliymiş. İnsan hakikaten değerini kaybettiği zaman anlıyor. Ateşini.
That didn't work.
Son şansım. Yandın yandın koçum. Yandın yandın. Yanmadın bittik. Samimiyim bittik. 3 kere üst üste.
Come on. Come on.
Lütfen abi come on come on dedi ya, iptal oldu sandım ha. Bakamıyorum çünkü şu an şeye bakmıyorum gençler. Bakın yukarıdaki sayaca bakmıyorum. Bakamıyorum. Azıcık bakayım. %60-70 gibi. %80 ne geldi? 85, %90'a vardı gibi. 90. %95 gençler ve başardık. Yes be! 53 dakikalık ateşimiz var. Okey. Hemen kıyafetlere gelelim. 95, %72 var. 7'ye 2 nokta bak var ya, sağlam hafif ceket rüzgara karşı bayağı dayanıklılık sağlıyor. Fakat bu da sağlıyormuş. Gerek yok o halde. İç dış bir şey bulamadık. En azından içlik miçlik, içlik miçliğimiz yok. Bunu tamir edemiyorum. Bunu 83 yaptım. Bunu da tamir edelim. %40 onarıyor. Onarsın.
Bakın. Bakın. Bakın işte bu. Ya. Ya gençler, kaç dakika ateşimiz kaldı? 17 dakika. Çubuk atmayacağım abi. Toplanmış odun atalım bir tane daha. Yarım saat daha ateşimizi harlayalım. 83, 79, 50. Bak bunu tamir etmeyi çok istiyorum bir an önce. Şunu da bir tamir edelim.
I could eat anything right now.
O kadar da değil. Azıcık. Ya! Ve şey bitti. Kumaş bitti. Harika. Karnımızı doyuralım ve yola çıkıyoruz. Karnımızı doyuralım ve yola çıkıyoruz. Köprüden geçeceğim. Eğer şeyi bulamazsam radyo tower'ı çok kötü olacak benim için. Çünkü orada bir yerde şey yapmamız lazım. Kafamızı bir yere sokabilmemiz lazım. Yani radyo kulesinin orada bilmiyorum ev falan var mı? En azından geceyi geçirebileceğimiz güvenli bir mekan var mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. Suyumuzu içelim son kez. Kaç dakikalık ateşimiz var emin değilim. 14 dakika. Şöyle bana yarım litre kar eritmeme yetecek kadar var mı? 6, 5, 4, 3, harika. Bunu arındırabiliyor muyuz? Arındırabiliyorum. O halde ben direkt arındırma tabletlerini kullanayım. Ateşimizi şey yapmayalım bir daha çünkü 4 dakikalık ateşimiz kaldı. Ve yola çıkıyoruz gençler. İyi. Yarım litre daha suyumu yaptım. Oh, yola koyulabiliriz. Umarım bir şey kaçırmamışımdır. Okey, ahır evinden ayrıl. Kaç saat günümüz kaldı? Ben günümü nasıl geçirdim bu arada? 2 saat, 4 saat gündüz kalmış. Çok da iyi değil. Traktöre girebiliyor muyuz? Vallahi girebiliyoruz. Oha. <laughs> Oha. Keşke bunu kullanabilsek, ben çok isterdim. İnanın çok isterdim. Brrrr. Çok hoş olurdu. İnanın çok hoş olurdu. Her neyse. Şimdi ayı. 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 Abi bakın ayıların, ayının daha doğrusu üzerindeki şeyleri zar zor görebiliyorum. Okları. Ayının üzerindeki okları görebiliyorum abi. Ayı ne kadar badass. Bence bayağı badass. Abi çok fena. Yalnız şeyi çok merak ediyorum. Bundan bir sonraki bölümü. Bundan bir sonraki bölüm bayağı heyecanlı olsa gerek çünkü. Allah canım alsın ki ayı geliyor. Hayır. Beni gördü. Abi inanmıyorum, beni gördü. Abi koş. Allah'ım varsa koş. Koş koş. Abi geliyor. Geliyor. Ayı geliyor. Ayı geliyor. Ayı geliyor. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım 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 Allah'ım. Hayır hayır hayır. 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 Hayır anne hayır. Allah'ım nasıl kaçtı o? Geliyor. Bir daha geliyor. Ne olur gelme. Allah'ım varsa gelme. Ayı ne olursun gelme.
Ne olur gel bir dakika, şu an konsantre oldum, konuşamıyorum. Ayı geliyor. Gelecek, bir daha gelecek o, bir daha gelecek. Ne yapayım, eve mi geçeyim ya? Eve mi geçeyim? Eve geçeyim değil mi? Eve geçeyim, eve geçeyim. Evet, eve geçeyim. Geliyor musun? İblisin tohumu geliyor. Koş. Koş oğlum. Çit var. Yanında çit var. Atlayamam. Hayır. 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 Hayır, öldüm. Bitti abi ya. Abi lütfen. Bitti mi? Kıyafetlerimi yırtma. Daha yeni giyindim. Yeni yeni. Bitti değil mi? Ah gençler ya. Abi inanmıyorum ya. Ama ya çok zor ya. Aferin ayı ya. Çok ciddiyim, aferin. Ellerim çalışıyor mu? Çalışıyor, iyi var. Koş. Şu an bakamıyorum. Durumuma, vaziyetime gençler bakamıyorum. Kendimi eve atmak istiyorum o yüzden bir an önce. Şuradaki eve atacağım kendimi. Geri gidiyorum evime. Koş abi. %20 kondisyon. Bakamıyorum, bakamıyorum, bakmak istemiyorum çünkü.
I'm gonna bleed out soon.
Yakında kan kaybından öleceğiz. Asla ölmeyeceksin. Her şeyimiz var bizde. Eve gidelim. Her şeyimiz var. Evde her şeyimiz... Şu an var ya, mouse'un DPI'ini kaydırmışım ayı bana saldırdığı zaman. Çok hızlıydı az önce mouse'um. Şu an düzeldi. Şey falan gelir mi ya? Kurt murt gelme ihtimaline karşı şunu bir daha dolduralım. Bir kerelik şey oldu.
I'm gonna bleed out soon.
Bir kere korkutabildik ayıyı. Ev nerede? Çok mu uzaktaydı ev ya? Yanlış tarafa gidiyormuşum ya. Yanlış tarafa gidiyormuşum. Yanlış tarafa gidiyormuşum. %16. Varır mıyız? Bence yaparız abi. Bence yaparız. Yarın direkt şu tarafa doğru gideceğim.
I'm gonna bleed out soon.
Yalnız bak oradaki kulede var ya. Ev mev yok gibi ya. Bildiğin yalnız başına çıplak kule var gibi. Eğer orası hakikaten öyleyse bittim. Koş. Rüzgara karşı koşuyorum şu an. Farkındayım. Ama vardım sayılır. Tıbbi malzeme var mıydı bizde? Keşke oraya gitmeseydim tam. Ben çiftlik evine niye gittim ki?
I'm gonna bleed out soon.
Sakin ol. Başardık. Sakin ol. Sakin ol. Geldim abi, geldim. Geldim bu sefer. O amma kan kaybediyorum. <gasps> Ay, kan izlerini takip edip beni yine burada bulabilir.
I'm gonna bleed out soon.
Sakin ol. Bakalım neyimiz var. Yaralarımızla ilgilenelim. Kan kaybına bandajımızı direkt sardım. Haydi, enfeksiyon riski var. Ayı ısırığından. O halde antiseptiğimizi dökelim. Enfeksiyonu da kapmayalım. Tamamdır. Her şeyi hallettik. Kıyafetlerime bakmaya çok korkuyorum fakat bakmak zorundayız. Şimdi karakterimiz çok üzgün belli ki. Hafif parçalamış. Şapkamızı mahvetmiş. Şapkamızı mahvetmiş gençler. 2 adet atkıyı üst üste taktım o halde. %18'e getirmiş. 54, 81, 45, 8. Ayakkabılarımızı mahvetmiş abi.
Çıplak ayak koşacağız bu saatten sonra. Aa, yeni sweatshirt'üme dokunmamış, iyi. 84. Üstümdekileri de çok fazla dokunmamış. Abi çok kötü olmuş ya. Ciddiyim, çok kötü olmuş. O halde birazcık şu perdeleri yıkmayla başlayalım mı? Bu arada hem ısınırız hem de zamanımızı geçirmiş oluruz. Yiyeceklerim sanırım yeteri miktarda var. Emin değilim ama bizi herhalde idare edecektir onlar. Kıyafetlerimi tamamlamam lazım. En azından soğuğun etkilerini bari en aza indirelim de rahat dışarıda biraz daha rahatça dolaşabilelim. İyi oldu ısındığımız ama. Şu an <laughs> tıbbi malzemelerimiz vardı. Kıyafetler şu an sadece mahvoldu aslına bakarsanız. Birazcık onaralım bakalım. Bu arada dikiş kitlerimiz de iyi ki var. İyi ki. Yoksa var ya mahvolmuştum. Okey, bu bitti. Kafadan başladım ben direkt. Çıkar değil abi, giy. Ne olur hiçbir şey çıkarmayın. Üzerime hiçbir şey çıkarmak istemiyorum artık. İyi oldu ya. Hani en azından öldürmediği iyi oldu tabii ki. Ben onu söylemek istedim.
I'm gonna need to rest soon.
Dinlenmem gerekiyor. Hiç sorun değil. Azıcık daha var burada. Bir yorgunluk kahvesi falan olsa hiç fena olmaz aslında. O tamam. Bunu yapamıyoruz. Deri... Aa, bir dakika. Bunu bari toplayalım. Hem de 2 tane kurutulmuş deri veriyor. Nice. Bundan topladığım 2 tane kurutulmuş deriyle... Aa, şey yapamam. Tamir edemem çünkü çok karanlık. Bakayım yapabilecek mi? Ah be, ciddi misin? Şey işe yarar mı? Gaz lambasının ışığında kıyafetlerimizi tamir edebilir miyiz? Böyle bir şey var mı? Hep birlikte deneyelim. Şunu şöyle bir şuraya koyayım abi. Bakayım burada kıyafetlerimizi tamir edebiliyor muyuz? Evet, tamir edebiliyoruz. Bu cihazın ışığı işe yarıyor. İyi oldu bu. Bir daha onar. Daha deri muhtemelen başka bir şeyde kullanamayız çünkü deri gerektirecek kıyafet bulacağımı sanmıyorum. Ayakkabı falan bulursak ben direkt giyeceğim zaten. %100'e geldi. Sağlam iş pantolonu. Bunu da hemen onaralım. 30 dakikada onarıyor. Muhtemelen gazımız bitecek zaten.
Just lay down and have a little sleep right here.
Okey. Daha fazlasını sabah yapacağım çünkü kalan gaz bize kalsın gençler. %36'ya indirmişiz. Her neyse. Arkadaşlar bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kuleye doğru gideceğim. Ama kulede yatacak yer var mı? Ev falan filan var mı? Ciddiyim bilmiyorum. İnşallah vardır gençler. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.